Başkanım.
Değerli basın mensupları, öncelikle hoş geldiniz. Bugün İnegölspor'umuzun stadyum sponsorluk anlaşması için buradayız. İnegöl'ümüzün ve ülkemizin değerli bir markası olan Kınık Maden Suyu ailesine İnegölspor'umuzun bu kötü gününden geçtiği süreçte yanımızda bulunduğu için şahsım ve yönetimim adına teşekkür ediyorum özellikle Berna Hanım'a. Biz Kınık ailesini ziyaret ettiğimizde, İnegölspor'umuzun dertlerini paylaştığımız zaman yanımızda bulunacağını samimi olarak belirttiği için o hissiyatı da verdi. Tekrardan teşekkür ediyorum. İnsanlar kötü günlerden geçerken kötü günde kim yanında oluyorsa bunlar hiçbir zaman unutulmaz. Tarihte de yerini alır. İyi günde herkes insanların yanında olur. Ama bugün İnegölspor'u adına bu sene özellikle belirtmek istiyorum. Sancılı bir süreçten geçiyoruz, gergin bir süreçten geçiyoruz. Ülkemizde ve dünyamızdaki olan ekonomi daralmadan dolayı onunla da bir sıkıntılı bir süreç var. Bütün nedenleri üst üste koyduğumuz zaman burada Kınık ailesine ben özellikle tekrardan teşekkür ediyorum. İşlerinde, ticaretinde bereketler diliyorum. Buyurun Berna.
Biz de teşekkür ediyoruz. Bugün burada kökleri İnegöl'e dayanan bir marka olarak doğup büyüdüğümüz, üç kuşaktır burada yetiştiğimiz, bu topraklarda, bu bereketli topraklarda beslendiğimiz, bu topraklarda yatırım yaptığımız Kınık Maden Suları olarak İnegölspor'a destek vermekten ve sponsor olmaktan büyük onur ve gurur duymaktayız. Spor demek, mücadele demek, teşvik demek, gençleri desteklemek demek. Burada İnegölspor'umuza tebrik ediyorum. Başarılarının devamını diliyorum. Biz de çok mutluyuz bu mücadelede yerimizi aldığımız için Kınık Maden Suları olarak.
Çok teşekkür ederiz. Hayırlı uğurlu olsun her iki tarafa da.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Başkanım şimdi imza tarafı alacağım ben.
Alma olmaz. Başkanım biraz anlaşma olsun, soru sorarız. Anlaşma bitsin. İnşallah sen resim verelim.
Tabii sıkıntı yok.
Yayın devam ediyor.
2 dakika başlamış.
İnegöl Kınık içiyor da şimdi tamamen içmesi için yeniden şeyde bulunuyoruz. Tavsiye ederim.
Kalemleri alabilirsek. Evet, buradayız. Arkadaşım alsın. Evet, buradayız efendim.
Bir daha. Hayırlı olsun.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun. Sağ olun.
Rica ederim.